Sayın İbrahim Akın'a çıkan oylardan birisinde fazladan bir tane çizik atılmış. İbrahim Kahraman'a yazılan oylardan birisinde kahraman yazarken Karaman yazılmış, sonra arasına H harfi konmuş. Burada açık ve net bir şekilde görülüyor arkadaşlar.
yirmi bir Eylül Bayrampaşa Belediye Meclisi Başkan Vekili seçimi. Bayrampaşa'da tarihi bir seçim, ancak süreç adil değil. Hem aday hem yönetici. C H P'li aday hem yarışa girdi, hem de meclis oturumunu yönetti. Tarafsızlık tamamen ortadan kalktı. Ufak bir çizik bahanesiyle adayımız İbrahim Akın'a verilen oy iptal edildi. C H P adayının oyu geçerli sayıldı. C H P'li adayın soyadı karalanmış pusulası ise geçerli kabul edildi.
İbrahim Kahraman'a yazılan oylardan birisinde kahraman yazarken Karaman yazılmış, sonra arasına H harfi konmuş. Burada açık ve net bir şekilde görülüyor arkadaşlar.
İrade çarpıtıldı. Kendi aleyhine olan oylar iptal ettirildi, lehine olanlar geçerli sayıldı. Süreç kuraya götürüldü. Bayrampaşa'da yaşanan bu tablo, C H P'nin manipülatif tavrını ortaya koydu.